Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 3 Ocak tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki son farklarla, değişikliklerle karşınızda olmaya devam. Arkadaşlar, paylaşılan marka modeller için lütfen videolarımıza bakmayı unutmayın. Evet, Stellantis grubunda ilk önce Opel fiyatlarını açıkladı ve Peugeot cephesine bakıyoruz. Buradan da fiyatların açıklandığını görüyoruz arkadaşlar. Şöyle ki 208 bu ay listelerde yok. 2008'de arkadaşlar listelerde var. 2500 liralık yine Volkswagen uyguladığı gibi ufak tefek böyle pul, vergi, MTV, tescil işlemlerine ait büyük bir ihtimal zam arkadaşlar. 2500 TL. 3008'de de yine 2500'de 3000 TL zam var. 308 bu ay listelerde aynı 208 gibi yok. 408'e de baktığımız zaman şöyle bir fark var. Başlangıç Allure 1 milyon 757'den 1 milyon 795'e 38 bin liralık zam var. GT pakette ise 2500 liralık bir zam mevcut arkadaşlar. 5008'e de baktığımız zaman yine 2500 ile 3500 TL arasında zam olduğunu görmekteyiz. Gördüğünüz gibi son değişiklikler Peugeot'da böyle. Yorumları aşağı açıklama kısmına yazın. Sizin de bu konudaki fikirlerinizi alalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.